Güzel olmadı mı? Ha. Gel bakayım yakışıklı, biraz daha yaklaş ya. Hakimiyetleri itibariyle, takipleri itibariyle çok büyük faydalar sağlamış durumdalar. Bu şekilde de devam ediyor. Pozitif ayrımcılık mı diyelim? İnşallah kameralar bu kısımları çok şey yapmazlar ama arkadaşlarımız, çok genç kardeşlerimiz Karabük için gerçekten inanılmaz çalışıyorlar. Ee, hoşlanmıyor bundan ama hafıza-i beşer nisyan ile malüldür diye bir söz var. Ben çok seviyorum bu sözü. Unutuyoruz, insan olarak unutuyoruz. yirmi üç yıl öncesinde bunu hatırlatmamızdan çok hoşlanmayanlar var. Ama onlar da e, içten içe bize hak veriyorlar, bunu biliyorum. yirmi üç yıl öncesine gidelim. Bu ülkede aynı evdeki iki kardeşin birbirini vurduğu zamanlar, yani bin dokuz yüz seksen sonrasının bütün negatifliğini yaşadığımız dönem. Partilerin birbirleriyle kıyasıya rekabeti memlekete hizmet için değil, sadece ve de sadece bir makam mevki üzerinden tanımlanmış. Ülkenin hakikaten o yetmiş sentlerden, yetmiş sentlere muhtaç olmaktan kurtulamadığı, o etkiden kurtulamadığı yirmi üç yıl öncesinde iki bin ikide bu ülkenin bir evladı, sizler bizler gibi içimizden çıkmış birisi dedi ki artık tamam yeter, söz milletin. Her şey millet için olacak. Her şey bu ülkenin güzide insanları için olacak. O günden bugüne ülkeye gelen istikrarı, ülkenin gelişimini bugün belki kanıksamış olduğumuz, hakikaten bizleri dünya ülkeleriyle eşit kılacak yerlere getirmiş durumda. Daha çok gidecek yerimiz, yönümüz var ancak buradan ifade etmek istiyorum. Bizler naçizane zaman zaman yurt dışındaki meslektaşlarımızla ya da mevkidaşlarımızla görüşüyoruz. Sadece iki bin yirmi üç yılındaki on bir şehrin yerle bir olmasından nasıl kurtulduğumuzu anlayamadılar. Bu ülkenin TOGG'u yollarda, T C G'si, T C G Anadolu'su Mavi Vatan'da, bu ülkenin evlatları dünyadaki akranlarıyla artık teknolojide yarışır hale gelmişler.
Bizler artık ülke olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonunda ve nezdinde bütün dünyada herhangi bir problem olduğunda kendisine bakılan, sözüne itibar edilen ve adaletinden şüphe edilmeyen bir ülke olmuşuz. İtibarımız ve memleketimizin insanının kendine güveni anlamında geldiğimiz nokta belliyken bugün bunların hepsini geri döndürmekle alakalı çaba ve gayret içerisinde olanlar var. Bunları asla unutmayalım. O yüzden söyledim, hafıza-i beşer nisyan ile malumdur diye. Bugün ortalıklara saçılan rezillikleri görüyoruz maalesef. Bakın, iki anlayış arasındaki farktır. Ben hemen şu yanı başınızdaki ilçede, bir köyde bir rençberin torunuyum. Yani mürebbiyelerle büyümedik. Arkamızda birileri olmadı. Tayyip Erdoğan'ın yirmi üç yıl önce yeter söz milletindir sözünden hareketle bir köyde doğmuş bir kardeşiniz olarak bu ülkeye hizmet etme şansına eriştim, şerefine eriştim. Bu ülkedeki bütün kardeşlerime bu imkanın, bu eşitliğin, bu rekabetin açıldığını söylemek istiyorum. Memlekete, millete hizmet etme eşitliğini bizlere sağlayan yirmi üç yıl önceki o anlayışın bugün itibariyle bütün dünyada Türkiye'nin söz sahibi olmasına kadar gittiğini ve bunu da Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla olduğunu unutmamak gerekir. Ama bunların hiçbirisi bizi gevşekliğe ve tamam artık bu kadar yeter demeye itecek işler değil. Aksine sorumluluklarımızı, omuzlarımızdaki yükü daha da artıran bir husus. Daha çok çalışacağız, daha çok çalışmamız gerekiyor. Şimdi artık bundan sonra hepiniz bunun şahidisiniz. Dünyada her şey değişiyor, ülkelerin bakışı değişiyor, mevsimler değişiyor. Hepimizin artık geleceğe dair, çocuklarımızın geleceğine dair o Türkiye Yüzyılı denen dediğimiz sadece bir slogandan ibaret değil, bir ufku, bir ideali, bir vizyonu ifade eden o temel meseleye katkıda bulunma zamanı, bunun için mecburuz. Çünkü çocuklarımızın geleceği de buna bağlı. Sanayiye kadar, Milli savunmasından ticaretine kadar, milli eğitiminden ailesine kadar, adaletine kadar ne kadar yapılması gereken hususlar varsa geliştirilmesi gereken hep birlikte milletimizle birlikte yapacağız, yapmaya devam edeceğiz. Tek hedefimiz, tek gayretimiz, tek amacımız var. Bu ülkenin, bu milletin faydasına olacak, onları ileriye götürecek, çocuklarımıza güzel bir ülke bırakacak çalışmaları vaktimiz, sağlığımız, ufkumuz, görevimiz el verdiği sürece yerine getirmek. Bizim yanımızda olun, bizim arkamızda olun. Omuz omuza verelim. Gerçekten iki yıl içerisinde yerle bir olmuş on bir tane şehri ayağa kaldıran bu ülke aynı zamanda yatırımlarına da devam ediyorsa, aynı zamanda dünyada söz sahibi olmaya devam ediyorsa, aynı zamanda bütün mazlumların, mağdurların gözleri bu ülkedeyse, o zaman bunu devam ettirmek, daha da ileriye götürmek ve Türkiye Yüzyılı'nı inşa etmek zorundayız. Başka hiçbir şansımız yok. Niye bunu söylüyorum? Hepimiz her akşam, her sabah, her öğlen, her vakit ekmek kuyruğunda bombalanan Gazze'deki o yavruları görüyoruz. İçi acımayan, içi parçalanmayan var mı? Emin olun fırsatını bulsalar bizi de beş beter ederler. Onun için güçlü olmak zorundayız. Bugünün kısır tartışmalarından sıyrılmamız gerekir. Onlarla vakit harcamamamız gerekir. Sadece işte bu daha öncesinde söylediğim gibi seksen öncesinde hepimizin o istemediği ve maalesef ki ondan sonraki dönemde de etkisini zaman zaman işte ekonomik olarak, sosyal olarak hissettiğimiz olayları bir daha yaşamamak için buna mecburuz, buna mahkumuz. Bunu yapabilmek için de bu ülkenin bütün evlatları görüşü ne olursa olsun omuz omuza vermek zorunda. Birbirlerine destek olmak zorunda. Bakın bir yine e, tekrar edeyim. Biz sizden duanızı ve desteğinizi istiyoruz. Bizim gücümüz buradan geliyor. Biz de sizlere verdiğimiz söz gereği gecemizi gündüzümüze, gündüzümüze katarak hizmet etmeye devam edeceğiz. Çok fazla hepsini şimdi saymayayım. Kendileri sizleri ziyaretlerinde zaten söylüyorlardı. Söylemeye de devam edecekler.